Annem nerede? Geliyor. Anne hadi. Teyze şeyi ver. Ver teyze. Ver teyze ver.
Giydir giydir. Giy kızım. Giy.
Tamam. Tamam hadi anne.
Suat.
Anne hadi. Tamam. Tamam.
Suat.
Anne. Anne. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Kurban olayım anne. Anneciğim lütfen. Bekleyin oğlum.
Dört mermi girişi var. Biri akciğere yakın. Değil hocam, perikard. Ne diyorsun? Hocam kalp zarı kan dolmaya başladı, nabız düşüyor.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek lan kan doluyor?
Mesut.
Ne oluyor lan?
Mesut tamam. Tamam bir sakin ol ne olur. Bırak adamlar işlerini yapsınlar.
Hocam hastaneye kadar dayanamayacak gibi bence hemen...
Dayanacak lan. Dayanacak. Kim bu adam, haberin var mı senin? Ha? Hüsnü Çoban lan bu? Ne demek lan dayanamayacak? Ne demek?
Mesut tamam.
Usta. Usta. Usta hadi. Hadi gözünü seveyim Hüsnü. Hadi lan bir şey yapsanıza.
Yavaş biraz Ali, kaza yapacağız.
Dur abi, dur Hakan, dur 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 dur. Bana yavaş deme, dur. Aç lan yolu, aç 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 aç.
Sen ne diyorsun Rıza? Tamam. Tamam çıkıyoruz hemen.
Anne.
Tamam canım tamam.
Anne ne olmuş?
Allah yardımcımız olsun.
Anne delirtme insanı, ne olmuş?
Hüsnü vurulmuş. Ne? Tamam çıkıyoruz.
Çabuk Ayla çabuk. Suatlar da yolda, çabuk ol hadi.
Hadi oğlum hadi çabuk.
Tamam müdürüm.
Bir son dakika haberini paylaşıyoruz sayın seyirciler. Yaklaşık yarım saat önce İstanbul Seyrantepe'de bir rezidans çıkışı polisle saldırganlar arasında çıkan silahlı çatışmada 3 emniyet mensubu ağır şekilde yaralandı. Şüphelilerin olay yerinden kaçtığı bildirilirken ağır yaralı 3 polisin hastaneye sevk edildiği gelen ilk bilgiler arasında.
Kim? Ne olmuş? Hüsnü başkomiser. Oktay! Allah'ım yardım et.
Yok Hatice ablam yok. Hastaneden çağırdılar diyorum. Yok öyle bir şey. Deme öyle.
Ben benim tebliği sunduktan... Ali, arayacağım seni sonra.
Hocam, hocam çabuk, çabuk Allah aşkına.
Kim?
Allah aşkına çabuk hocam.
Kim oğlum kim? Bu defa kim?
Hüsnü abi, Hüsnü abi, Hüsnü abi hocam.
Ambulansta kim var?
Hadi hocam hadi.
Beni konuşturun sağlıkçı arkadaşlarla. Hadi çabuk oğlum çabuk çabuk. Alo, hemen ameliyathaneye hazırlayın.
Hocam telefon var İstanbul'dan. Acilmiş.
Kulağımı tutar mısın? Ben Doktor Yavuz.
Alo. Yavuz. Gelmen lazım. Çok kötü. Çok kötü Yavuz.
Ne oldu Aylin? Kim?
Hadi hadi hadi. Hadi hadi çabuk.
De.
Hadi hadi.
Hadi çabuk çabuk. Çizdi. Nabız çok düşük. Hoca nerede?
Yoldaymış.
Doktor nerede? Yoldayken aradı. Gelmedi mi daha? Nabız düşüyor hocam.
Bir şey söyle.
Çabuk çabuk.
Hüsnü. Bundan sonrası bizde. Bekleyeceksiniz. Buradayım ben usta. Burada. Burada bekliyorum seni.